Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Kurtuluş Osman'ın 3. sezonunda çok başarılı bir oyunculuk sergileyen Burak Özçivit yine hayranlarını fazlasıyla etkiledi. Fahriye Evcen ise 4 yıllık ardından bu sezon Alparslan dizisiyle yeniden setlere dönüş yaptı. İki oyuncu da zorlu bir sezon geçirdi ve şimdi tatilin tadını çıkarıyor. Ancak yakın zamanda gelen hamilelik haberleri herkesi çok şaşırttı. Burak Özçivit karısı Fahriye Evcen'in hamile olduğu haberini doğruladı. Şöyle konuştu. Biz de daha yeni öğrendik. O yüzden çok heyecanlı ve mutluyuz. Süper bir haber oldu. Bunu duyunca çok sevindik. Fahriye Evcen ise fazla detay vermeden haberi doğruladı ve yüzündeki gülücüklerle aslında neler hissettiğini net bir şekilde ifade etti. Oyuncu çok yeni bir haber, çok heyecanlıyız, biz de onun heyecanını yaşıyoruz şeklinde konuştu. Bu sözlerle birlikte Fahriye Evcen'in Alparslan dizisinde hamilelik nedeniyle devam etmek istemediği iddiası da yeniden akıllara geldi. Fahriye Evcen